Adım Hasan Çakır. Doğumum 1950, Trabzon Sürmene doğumlu. Mesleğim Çaykur fabrikasından emekliyim işçi olarak. Tarih olarak bilmiyorum ama 30 sene oldu. Ya, oğlum geldi çalışmaya buraya. Telefon etti bana ki gel baba bize bakkal aç. Geldim bakkal açtım. Ondan sonra da kurtulamadım. Getirdiler beni buraya. Öyle de kaldım işte. 30 seneyi geçti. 30 sene önce Ümraniye çamur, çepel, asfalt yok. Doğalgaz yok, hiçbir şey yok. Topbaş dedi ki ya bunu dedi şimdi de yapacak olan bizuk, sonradan da yapacak olan bizuk. Doğalgaz da verelim, yolları da asfaltlayalım. Efendi sağ olsun millet vatandaş rahat gitsin gelsin. Onun zamanında oldu bunlar. Çocukluk senelerim çobanlıkla efendi. 12 yaşında taş ocağına gittim. Edirne'de çalıştım. Suculuk yaptım, bir şeyler ettim. İşte öyle geldi geçti çocuk çocuğu. 12 yaşından beri tanışırdım. Dayımın kızıydı, akrabam idi. Gider gelirdim. Öyle tanıştım.
Çok iyiydi. Başkaydı ya. Ben gelirdim mesela, sende vardır diyelim para, misal vereyim sana. Ya ben işte darlandım buradan, hemen verirdin, çekinmezdin. Şimdi öyle bir şey değil. Şimdi baban olsa alamazsın. Allah bitti o işler. Birlik beraberlik vardı, bir gürlük vardı, bir şenlik vardı. Affedersin, hayvan bakardık. Hayvan otu kesmek için gece, ay geceleri çalışırdık. Ya ne bileyim ben, çok neşeliydi. Gençlere tavsiyem sevgi olsun, yaşlıya hürmet, küçüğe saygı, küçüğü bakmak, sevmek.